Merhaba sevgili izleyenler. Evet, yine her alanda kullanabileceğiniz çok harika bir model tarifiyle geldik size. Berna Çamlı bize uygulamalı bir model gösterecek. Hadi bakalım.
Yine 3 boyutlu bir model örneğiyle sizlerle birlikteyiz sevgili hanımlar. Bu modelimizi de örmesi oldukça keyifli. 3 düz ilmek örüyoruz. Bir ilmeğimizi takıyoruz. İpimiz arkada kalıyor. 3 düz ilmeğimizi örüyoruz. Bir ilmeğimizi takıyoruz. İpimiz arkadayken. Yine 3 ilmek örüyoruz. Takıyoruz. İpimiz arkada. Sıra sonunda 3 düz ilmeğimizi örerek bitiriyoruz. Arkaya geldiğimizde yine 3 ters ilmek öreceğiz. Taktığımız ipimizi yine takacağız ama bu sefer ip önümüzde olacak sevgili hanımlar. Sıra sonuna kadar 3 ters ilmeğimizi ördük. Bir ilmeğimizi taktık. Ön yüzüne geldiğimizde, yani modelimizin 3. sırasında taktığımız ilmek düz ilmeğe tekabül edecek şekilde bir ters bir düz örüyoruz sevgili hanımlar. Dördüncü sıraya geldiğimizde sıranın tamamı ters örülecek.
Modelimizin birinci bölümü tamamlandı. İkinci bölümündeki şu çapraz görüntünün oluşabilmesi için işlemlerimizi şimdi bir sıra kaydıracağız. İlk ilmeğimizi taktım. İpimizi arkadan bıraktım. 3 ilmeğimi şimdi örüyorum. Bundan sonra yine bir ilmek takarak 3 ilmek düz örerek satırımızı tamamlıyoruz.
Sadece kaydırmayı yapıyoruz değil mi?
Evet, bu sırada sadece modeli kaydırdık. Aslında model sıralaması kaydıktan sonra diğer 4 sıradan hiçbir farkı yok modelimizin. En son ilmeğimi taktım ve sonuncuyu düz olarak ördüm. Sıram bitti. Yine burada da taktığım ilmekleri takıyorum. İp kendimden tarafta ve diğer 3 ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Şimdi kaydırdıktan sonraki 3. sıramızda taktığımız ilmek düze denk gelecek şekilde bir ters bir düz işliyoruz. Taktığımız ilmekleri düz işleyeceğiz. Diğer ilmeklerimizde yine bir ters bir düz.
O kural değişmiyor.
O kural değişmiyor, evet. Dönüş sırasında yine tüm ilmeklerimizi ters örerek örgümüzü bitiriyoruz. Aslında iki kademeden oluşuluyor gibi.
Evet.
İlk 4 sırası belli ilmekler takılıyor. İkinci 4 sırasında da belli ilmekleri takarak
Hı hı.
Evet.
Bu örgümüzü de erkek çocuğu süveterlerinde, yine kapüşonlu hırkalarınızda, bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz.
Harikasın Berna. Evet, muhteşem bir modelle yine sizlerle birlikteydik. Tekrar başka bir modelde görüşmek üzere.